Merhaba sevgili oyungezerler, ben Enis Kirazoğlu, yanımda görmüş olduğunuz Ömer Aktay'la beraber Nintendo'nun yeni duyurulan konsolunu konuşacağız. Acık geç de olsa. Birkaç gün önce duyuruldu çünkü kendisi.
Nintendo altmış, pardon.
<laughs> Nintendo Switch, aynen öyle.
Switch. Nintendo Switch.
Çok hoş bir fragman yayınladılar. Açıkçası bizim taraflarda çok böyle hani PlayStation veya Xbox kadar böyle ilgiyle takip edilen bir konsol olmasa bile
Keşke konsol olsa yani ilgiyle takip edilse.
<laughs> konsolun kendi Evet, konsolun kendisi resmi olarak ülkemizde olmadığı için maalesef e, biraz uzaktan baktığımız bir cihaz.
Olsa da takip etsek.
Şimdi yeni fragmanı çok beğendim ben.
Ya zaten adamlar öyle bir güzel fragman yapıyor ki yani o devrim bu ya. Yeni konsol bitti, eskiler silinecek falan moduna giriyorsun ister istemez.
<laughs> Ama e, bunda da bende soru işaretleri var.
Ya hiç, hiçbirimizin zaten kafasında hiçbir şey net bir şekilde oluşmadı.
Fragmanı seyrederken de oluştu. Şu an hala var.
Bir sürü soru işaretimiz var. Bir şey açıklamadılar çünkü.
Evet, ne var senin elinde, bir kağıt gezdirip duruyorsun yarım saattir.
Bu kağıt arkadaşlar A dörtten kesilmiş olup ya birkaç not var işte, unutmayayım diye teknik bir şeyler yazdım da.
Sırrı. <laughs> Ha.
Yani e, genel olarak bahsedecek olursak ya konsol gayet güzel duruyor aslına bakarsan, e, fonksiyonel, işte televizyona bağlayabiliyorsun, el, e, hub'dan ekranı çıkarıp el konsolu gibi kullanabiliyorsun. O ekranı bir yere bağlayıp yanındaki şeyleri çıkarıp iki tane e, ayrı gamepad elde edip multiplayer oynayabiliyorsun falan. Bayağı enteresan bir işe imza atmış yine Nintendo.
Sahada oynayabiliyorsun. Basket sahasında basket oynadıktan hemen sonra bir de N B A oynayabiliyorsun.
O
Neden oynuyorsun onu da bilmiyorum. Basket oynamak varken orada mis gibi. Hani belki canın çeker.
ne alakası var? Sen ha- halı sahaya gittikten sonra FIFA oynamıyor musun?
Halı sahanın orada oynamıyorum. <laughs> Eve gittikten sonra oynuyorum yani.
Ama Nintendo Switch'in olsa oynardın.
Orada oynardım evet, Nintendo Switch'im olsaydı. Yok yok, kesinlikle fonksiyonel anlamda gösterdikleri şeyler çok güzel şeyler. Yani hani hakikaten o konsolun taşınabilirliği, bir e, grafik kaybının olmayacağı algısını yaratması ki büyük ihtimalle olmayacak. Hakikaten de oynarken mesela biz de oynarken yerinde oynattığın zaman C D falan bozulabiliyor genelde eski cihazlarda.
Hı hı.
Bunda hani alıyorsun, devam ediyorsun yani, çıkardığın anda direkt geçiyor. Hani öyle bir kapattın açtın bir daha aç yok yani.
Evet.
Çıkarttığın anda tekrar devam edebiliyorsun kaldığın yerden oynamaya.
Tasa- tasarım olarak da çok hoş durduğunu eklemek istiyorum. Yani böyle ne bileyim güzel duruyor ya.
Evet, güzel duruyor.
Televizyonun yanında böyle bir aksesuar gibi duruyor yani.
Yani tablet formatına yakın ama daha şık e, duruyor öyle hani bir işte bunu alın yüz liraya bu tableti veriyorum, yeğenime verdim şimdi size veriyoruz tabletlerinden değil de daha <laughs> daha şık bir tablet.
Yanında bal hediye ediyoruz. <laughs> Nintendo öyle yapıyormuş yani.
Nintendo Tür- Türkiye pazarına balla gireceğiz.
Petek bal hediye ediyor.
Nintendo Switch artı bal promosyonu. Ee, Zelda bal yiyor falan. Neyse iyice <laughs> iyice şey yaptık.
<laughs> Kovandan çıkarıyor.
<laughs> Kovandan çıkıyor. Ben aldım yüz lira falan. Şimdi <laughs> yani alt yazı geçiyor.
Link konuşmaz oğlum, yapma. Altyazı geçiyor zaten.
Böyle duruyor Nintendo oyunu. Ee, şimdi yalnız şöyle bir soru işareti var kafada. Bir performans olarak benim aklıma gelen ilk şey şu oldu. Abi göstere göstere Skyrim mi gösteriyorsun? Yani hani ben tamam Skyrim herkesin bildiği sevdiği bir oyun. Definitive, Definitive Edition'ı falan da çıktı. Eyvallah da yani hani yeter daha millet kaç sene önce oynamış oyunu yani. Sen hala Zelda, tamam çıkmamış Zelda oyunu göster. Mario'yu göster. Eyvallah, onlar senin zaten büyük markaların yani.
Hı hı.
Dünya çapında markaların da Skyrim, N B A falan hani bunlar artık biraz E tabi N B A'in de kompetitif oynanabildiği için gösteriyorsun da yani çok Skyrim, hani Avrupa ve Batı dünyasına biraz yaklaşmak için çok Skyrim üzerinden gitmiş hani.
Ya onu Hı hı. Evet, evet, biraz dünyaya hitap edeyim modunda olmuş. Ya ben şikayetçi olmadım çünkü bu Skyrim'in Definitive Edition mıydı en son çıkan?
Doğru. Evet, Definitive Edition olması lazım.
Yani böyle sıradan bir H D değil yani, bayağı hayvan gibi sistem gereksinimleri olan bir oyun. Ee, o yüzden performansını göstermesi açısından ve aşırı popüler bir oyun olmasından mütevellit bence yanlış bir seçim değil.
Doğru bir örnek mi olmuş diyorsun?
Ama şey var.
Ben şey görmek isterdim. Belki onu saklıyorlardır ama yeni I P mesela bilmediğimiz ama göze hoş gelen. Aa bu neymiş ki falan diye mesela böyle Nintendo'nun yeni I P'si videoda çıktı diye haber girebileceğimiz bir şey görmek isterdim içeride.
Ya aslında yani direkt duyurulmadı ama Mario yeni bir Mario.
Yo yo, Mario ve Zelda dışında diyorum zaten.
Hmm.
Hani şey olarak değil. Yani Mario ve Zelda'nın zaten ne kadar popüler olduğunu biliyoruz. Eyvallah, çok popüler şeyler ama hani biraz daha böyle, e, hani hardcore oyuncular için tribi dönüyor ya şu an artık, hani hardcore oyunculara geliyoruz falan filan gibi bir trip de var ya bir yandan, hani onu besleyecek yeni bir şeyler ufak daha görmek isterdim. Ya bu zaten şey değil. Bunu görmedim, çöpe atın bu konsolu anlamında söylemiyorum yani.
Yani Nintendo'nun kafası biraz farklı ya sonuçta.
Sadece isterdim diye söylüyorum. Tabii.
Farklı bir hedef kitleye hitap ediyor. Daha iyi veya daha kötü demek istemiyorum. Yani bu Zelda'lar, Mario'lar falan sonuçta farklı bir kitleye hitap ediyor.
Aslında
Bu Skyrim, Battlefield vesaire oyuncularından ziyade. Bu e, Switch'te e, Wii U'da yaptıkları böyle üçüncü parti desteğini fazla alamama hatasını gidermeye çalışıyorlar anladığım kadarıyla. Bayağı çarşaf gibi liste yayınladılar.
zaten en büyük sıkıntı o. O listede ne var bu arada dikkatini çeken?
Ya aslında o liste de çok belirleyici değil bir taraftan. Çünkü ya tamam Activision var, Ubisoft var, Square Enix var vesaire ama şimdi Ubisoft var eyvallah ama Assassin's Creed mi getirecek?
Şimdi onu diyecektim sana.
Watch Dogs mu getirecek?
Başka bir şey mi?
Just Dance mi getirecek sadece? Just Dance yeter ama ötekiler de olsa fena olmaz.
<laughs> Just Dance fanı konuştu. Ee, tabletle dans edeceksin artık böyle böyle. Veya Link dans edecek senin yerine falan.
Sen Wii U'da hiç Just Dance oynamadın galiba. Çok zevkli.
Normalde de hiçbir şey eline almadan oynuyorsun. Wii U'dan ne farkı var ki? Xbox'ta da hiçbir şey yapmadan oynuyorsun. O da dans ediyorsun yani.
Ya o Nunchuck'la falan.
Ama ne ancak da falan ne hiçbir şey yok yani.
Neyse işte.
Ee, şunu söylemek istedim sadece. Dediğin çok doğru. Üçüncü parti firmalar, yani Nintendo dışında da oyun geliştirecek firmalar çok önem arz ediyor burada. Onlar sattıracak çünkü biraz da oyunu. Geçen mesela Wii U'dan hatırlayalım. Wii U'nun ilk çıkışında firmalar oyun yaptı. Hani size yapacağız bir şeyler dedi. Ubisoft Zombie neydi? Zombie Play miydi? Zombie U.
Zombie U.
Zombie U yaptı mesela. Hani uzaktan bakıldığında hakikaten de aa ne güzel bir oyun. Keşke çıksa da oynasak biz de denilecek bir oyundu. Fakat klasik bir şey olarak e, konsol jenerasyon kurbanı olarak o da gitti yani ve Ubisoft onun üzerine bir daha şey yapmadı. İyi satmadı. İstediği beklentiyi alamadı yani ve üzerine bir şey yapmak istemedi yani.
Ee, ya Wii U'ya öyle beklentileri karşılayamadığı bir gerçek ama birazcık da onda pazarlama e, sıkıntıları var. Çünkü kendileri de itiraf etti zaten Wii U'nun ismini Wii U koymamalıydık biz dedi. Millet Wii'den farklı bir şey olduğunu bunu algılayamadı. Farklı bir konsol, yeni bir nesil bir şey olduğunu algılayamadı dediler.
E bunda da aynı hataya düşmemişler zaten. Switch diye yeni bir şey koymuşlar. E, Wii U ona rağmen yani başarısız bir konsol değil. Wii'nin başarısını yakalayamadı belki ama Nintendo'yu gayet kâra geçirmiştir. Hayvan gibi oyun satmıştır.
Ama zaten Ni- Nintendo'nun zaten ama bir şeyi var. Ne yaparsa yapsın bir e, fan base'i var yani.
Tabii.
Bir temel bir şeyi var.
Onu diyeceğim. Zaten yani bu Zelda ile Mario ile zaten e, Switch hayvan gibi satar. Her şekilde yani Nintendo'nun bundan zarar etmesi gibi bir şey söz konusu olamaz.
Ama
Ama diğer böyle pastanın diğer kalan kısmına oynamaya çalışacak üçüncü parti yapımcılarla Xbox'tan, PlayStation'dan, belki P C'den rol kapmaya çalışacak ya da onların yanına bizim konsolumuzu da alın demeye çalışacak. Onu başarabilir mi? Onu işte oyun duyurularıyla anca öğrenebiliriz.
zaten burada en önemli şey şu anda stratejik olarak Nintendo Switch'in çıkış tarihi. Şimdi PlayStation dört ile Xbox'ta ara nesil konsollarını çıkaracaklar. Yani bu demek oluyor ki PlayStation dört ile Xbox One'da devam edecek. Arada iki üç sene daha biz bunlarla oynayacağız belli ki yani. Çünkü ara konsol çıkarttığına göre bir yatırım daha devam edecek buraya iki taraftan da yani. Nintendo'nun burada şöyle değerli bir avantajı var. Eğer konsolun kapasitesini belli bir güce çıkarmışsa e, hakikaten de PlayStation dört ile Xbox One'da Watch Dogs iki, işte atıyorum Mafia üç gibi oyunları da oynayabilecek, kaldırabilecek, bir noktaya kadar taşıyabilecek oyunları barındırabilirse e, ve onun üzerine yeni I P'ler koyabilirse bir şekilde, yani bu yeni I P'leri Ubisoft'un yapmasına da gerek yok yani.
Hı hı.
Sony Ubisoft'a mı yaptırıyor I P'lerini? Yok, kendi yapıyor yani. Hani e, kendi yapıyor, sen de beğeniyorsun, alıyorsun yani.
Hı hı.
Hani onu da bir yandan besleyebilirse hakikaten iddialı gelebilir. Ama o donanım, o portable cihazda
O donanıma sahip olacak mı işte? O söz konusu biraz. Ya, ya çok farklı şeyler dönüyor kafamda yani.
söylesene abi, ben de söyleyeyim üzerine.
Yani PlayStation dördün Xbox One'ın çıkışının üzerinden yıllar geçti. Artık yani onlar kadar güçlü olmak zorunda bu konsol bir yerden. Yani zorunda demeyelim de ol-, olmasını bekleriz artık.
Wii U
Yani tam bir P S dört Pro ya da Scorpio gücünde olmayabilir. Ee, ama diğer taraftan alet küçücük abi, neresine sokacaksın o kadarcık şey, o kadar donanımı yani.
yani bir de Nintendo'nun hep şöyle bir şey var. Nintendo zaten ayrıldığı nokta o konu. Nintendo konsolun gücüyle şov yapmaktansa hep konsolun farklılığıyla, konsolun işte e, entertainment, hani işlevliliğiyle e, kendini öne çıkaran bir firma oldu yani.
Tabii. Bir genel kültür gireyim mi araya?
Tabii tabii.
Aslında Nintendo abi doksanlarda şöyle bir lafı vardı Nintendo başkanının. Nintendo, e, donanım konusunda öncü olmak zorunda. Diğer bütün firmalar bizi takip edecek. Öyle bir vizyonları vardı. Ondan sonradan ayrıldılar.
Evet ama PlayStation birden sonra, PlayStation ikiden sonra vazgeçtiler ondan büyük ihtimalle. Yani daha farklı bir noktaya gittiler.
Evet evet. Farklı, farklı bir yere.
GameCube yoksa çok iyi bir aletti yani. GameCube PlayStation ikiden daha güçlüydü şey açısından.
Hı hı.
Ee, donanımı GameCube değil mi? Yanlış söylemiyorum. O jenerasyon var ya, karışıyor orada. Yani Resident Evil dördün çıktı.
Game, evet evet GameCube ya şey.
GameCube ha tamam, orada başka bir şeyle karıştırmayayım da PlayStation ikiye nazaran daha kuvvetli bir konsoldu. Fakat PlayStation iki öyle bir domine etti ki pazarı.
Hı hı.
Tüm third party yapımcılar falan hani saat herkes oraya çalıştı bir anda yani.
Yani yine GameCube'de de pazarlama sıkıntıları falan yaşadı.
Var tabii. Çünkü zaten sen firmaları kaybettiğin anda o da Xbox üç yüz altmışın yaptığı hamle de oydu. PlayStation üçte de oradan kaybetti Sony. Xbox üç yüz altmış üçüncü parti yapımcılarla anlaştı. Kendi oyunlarını, Final Fantasy'leri, bilmem neleri, cartları, curtları, tüm oyunları Xbox'ta çıkarttı yani. Orada bir Kafa kafaya geldi. Yani herkes o hamle hatalarını yaptı doğal olarak.
Hı hı.
Herkes kendine çok güveniyor çünkü bir noktada. Ama PlayStation ikimiz var bizim. üçte de vururuz voleyi dersen adam hemen açıktan bulur. Keza Nintendo'da biz zaten güçlüyüz.
Evet.
Bu üçüncü parti yapımcılara ihtiyacımız yok derse gene voley bulur. Yani üçüncü parti yapımcılar çok kritik bir noktada. Çünkü oyunu onlar yapıyor asıl olarak yani.
Üçüncü parti yapımcılar konusunda da donanım kritik bir noktada.
Aynen öyle. Ee, ve hani kimin oynadı? Şimdi herkes bugün PlayStation dört, Xbox One'a bırakıp Nintendo Switch'i alsa adam ona göre oyunu yapar yani. Hani işte Assassin's Creed'i ona göre tasarlar yani.
Evet. Ya işte bir çember yani.
Ama hedef kitleleri tut, tutmuyor. İşte daha Asya pazarı, Ubisoft hitap ettiği daha batı pazarı, batı pazarı o hedef kitleyi tutturamıyorlar. Nintendo'nun elle ilgili hani Nintendo genelde dedim ya işte konumuzun başında. E, normalde hep konsolun böyle gücü anlamında değil de işte işlevi anlamında bir devrim yapmaya gitti Wii'den beri.
Hı hı.
Wii hakikaten de çok epik bir cihazdı. Çünkü yani ben amcamın dedemin evinde gördüysem Wii'yi yani hani mübalağa yapmıyorum hakikaten kendi amcam dedem olmasa bile vardı tanıdıklarımda yani hiç oyunla alakası olmayan insanlar Wii'yi almıştı.
Kesinlikle.
Sırf hani şu sanal gerçek tabii Türkiye'de.
Bir de Türkiye'de yani. Abi yurt dışında herkes de vardı. Öyle bir şey, öyle bir satışı yok yani.
Tabii canım yani Wii hakikaten devrim anlamında devrimsel bir konsoldu yani. Fakat şimdi artık bu çağda değiliz. Şimdi artık bu çağdayız e, ve PlayStation dört ile Xbox One'da hani o çağa yatırım yapmaya başladı, şu gözlük çağına.
Hı hı.
Ama Nintendo Wii U'da da o devrimi yapacağını düşünüp geniş bir kol getirdi böyle hani işte tabletten böyle ekranı yani bu şimdi dedeme amcama ben bunu satamam, tamam mı? Hani adam ne yapacak yani bunun, hani bu oyun şeyi değil.
Hı hı. Ama öte, öte yandan Nunchuck'la deden amcan ne yapsın? O da var yani. Aslında iyi pazarlansa o da satılırdı abi.
Ama şimdi
Yoksa çok güzel bir alet. Yani çift ekran özelliği, oradan haritaya bak, oradan oyna falan.
ama haritaya bakılacak bir şey yok. Adam orada tenis oynuyor. Hani şimdi tenisi şunu sallayarak tenis oynayan adama menüyü ben açıyorum yani. Adam tenis oynuyor. Hani bunu yapan adamla hani şuradan haritaya bakayım, hani adam neyin haritaya bakacak?
Hı hı.
Buradan en fazla tenis topu nereye gidiyor ona bakarsın yani. Hani çok casual düşünüyorum.
İşte.
Ama öyle bir pazar gerçekten de on yılda bir denk getirirsin. Yani hakikaten adamlar ilk dokunmatik telefonu yapmış gibi oldu yani onu yaptıkları zaman.
Hı hı. Evet evet.
Hani o algı çok farklı bir şey.
Abi işte hep pazarlama yanlışları ya. Yani tamam tableti çıkarıyorsun çok güzel. Bunu da pazarla eyvallah ama bu aygıt da Nunchuck da çalışıyor. Yanında bak konsol Nunchuck da veriyoruz falan diyebilirsen yine tenis oynarsın hacı sen diyebilirsen o zaman iyi yapabilirdi, onu yapamadı.
İşte aynı şey geliştirmek. Şimdi Wii'den PlayStation'da Xbox'ta Wii'den çok apardı. Mesela PlayStation hemen şey çıkarttı.
Move.
Move çıkarttı. Xbox Kinect yapıyoruz falan filan dedi. Olmadı. Ayrı bir şey. Hepsi ama <laughs> anladık senin kriterin Just Dance filan.
Olmadı değil. Çok güzel Just Dance oynadım. <laughs>
Hayır ama şeyde takıldı hepsi. Ee, sanal gerçeklik girince tüm illüzyon bir anda dağıldı. Hani herkes buna yatırım yapmaya başlarken bir anda bunlar çıkınca herkes bıraktı onu. Şimdi bu tarafa yönelmeye başladı. Nintendo ise hardcore donanıma girmek istemediği için şu olay yerine e, daha fazla daha farklı bir devrim yapabilecek bir şey getirmeye çalıştı. Hiçbir zaman bana sorarsan eğer o yani iPhone dokunmatiği gibi Wii'nin şu kol hareketini algılayan şeyini yedirmesi gibi bir devrimi yakın zamanda yapamaz. Bununla da yapamaz.
Tabii.
Bu al çıkardın elinde oynuyorsun falan. Bu hani ütopik bir fikir falan değil veya çok böyle o Wii kadar keyif verici bir şey yok. Sadece çok iyi bir işlev. Yani bunu çıkarıp çok oyunculara hitap eden bir şey.
Evet aynen aynen.
Oyuncu olmayan insanlara hitap eden bir şey değil yani bu.
Ee, bilmiyorum abi.
Çok fazla aynı kelimeyi kullandım ama pazarlamayla <laughs> alakalı. Yani sen ya gidip doğru reklamı yaparsan buna, işte bak insanlar çocuklarıyla oynuyor falan filan, bak buradan çıkardın iki kişi hemen aynı ekrandan oynuyorsun.
Ya. Tabii ki. Ama Wii Türkiye'de ne doğru reklam yapmış Allah aşkına, ben sana söyleyeyim.
Onları yaparsan
Wii'nin Türkiye'de pazarlaması mı vardı ya?
abi bir dünyadan oraya sıçramış bir imaj yani o da.
Yani Wii'nin tek pazarlaması Teknosa'da MediaMarkt'ta gördün. Aa bu neymiş ya dediğin şey şimdi yani. Sen hani bu hakikaten bana sorarsanız bu bambaşka bir şeydi.
Hı hı.
Yani sen şimdi gidip gene bir markete gittiğin zaman bunu aldım bunu çıkardım desen aa dersin ama hani hani o şey gene algı olarak hani oraya aa ne güzel yapmış adamlar diyebilirsin.
Hı.
Ama hani oynadığın oyun gene N B A iki K. Hani şimdi o adama nasıl N B A iki K oynattıracaksın? <laughs> Yani anladın mı? Yani yaparsın. İyi pazarlarsın, çok iyi satarsın. Eyvallah ama Wii gibi bir şey yakalaman çok zor. Wii gerçekten de çok ayrı bir örnek olduğunu söylemek için özellikle bu örneği vurguluyorum devamlı.
Evet evet. Öyle bir satış yok yani daha önce dediğim gibi.
Yani hani herkesin evinde var ama kardeşim.
Ya bir de başka kriterler de var. Sonuçta bu Switch'in şeyini belirleyecek.
Tabii ki de muhakkak.
Bir kere zaten ya e, P S dört, PlayStation dördün Xbox One'ın performansını yakalayacak mı onu bilmiyoruz eyvallah.
Evet.
Ama yakın en azından en kötü ihtimalle o Skyrim falan gayet güzel duruyor yani.
Skyrim'i oynatıyorsan.
E, ve o Skyrim tecrübesini sen çıkarıp elinde oynamaya başladığın zaman uçağa bineyim işte teras partisine gideyim dediğin zaman pili ne kadar gidecek abi bunun?
Değil mi? Bir de öyle bir noktada öyle bir şey var yani.
Abi çok önemli yani. Sırf
Bir de mesela laptoplarda bile şöyle bir şey var. Bataryadan çıkardığın anda oyunun performansında bir düşüş yaşayabiliyorsun. Hani ayarladığın zaman da şarjı hemen bitiyor. Hani atıyorum full işte neyse grafik kartı onu full kullan desem bile yani bir şekilde şarjı hemen sömürülüyor gidiyor yani.
abi Wii U'nun o çok hoşuma giden benim o kontrol cihazının pili bir saat falan gidiyor ya. Bir, bir buçuk saat falan gidiyor.
Hadi ya. O kadar kısa çabuk bitiyor yani.
Yani abi bu eğer hem ev konsolu hem dışarıda da rahatça oynuyorsun, bu mobil konsol falan diyorsan dört beş saatten aşağı gitmemesi lazım ki o büyük ekranla o grafiklerle biraz zor göründü bana.
Evet.
Onun e, duy- duyurularını şeyde yapacaklarmış.
Bir de öyle nokta var.
iki bin on yedi başlarında yapacaklarmış. Birkaç ay daha bekleyeceğiz. En hayati mevzu o pil mevzusu bana sorarsan. Şu an e, şeyi duyurmadılar.
Doğru söylüyorsun.
E, o ekranda dokunmatik olacak mı olmayacak mı onu duyurmadılar. Eğer olmazsa daha fazla pili gidebilir. E, şey var. E, kartuş kullanıyor aygıt.
Evet.
E, kartuş da C D'ye nazaran daha az pil yiyen bir şey. O biraz arttırabilir. Gibi durumlar var. Söylentiler var şu an bakalım.
Evet evet aslında doğru. Ben hani hiç düşünmedim direkt pazar payını. Ben evde oyun oynayan bir oyuncu olduğum için hakikaten Switch hiç bana göre, yani hiç kendime göre düşünmedim Switch'i yani. Hani bir de Türkiye'de yaşayan, işe gidip gelen insanız, beş yüz T L'de mi Switch oynayacaksın yani nerede oynayacaksın anladın mı? Hani yani şeylerde bir kendi
Ya öyle deme. O çok doğrudan bir yaklaşım. Ben mobil konsol oynamayı çok seviyorum abi.
ben kendim için konuşuyorum canım. Ben kendim için konuşuyorum yani. Şimdi İstanbul'da İstanbul'da yaş
Ya ben de mobil konsolu evimde oynuyorum. O aynı mesela. Yatağa uzanıyorum. Böyle Vita oynuyorum falan da.
Ha mesela o da ayrı bir şey yani. Ben de ilk mesela Vita ile oynadığım zaman e, üşengeçliğimden PlayStation dörtten stream yaptırıyordum. Battlefield mesela dördü P S'ten oynuyordum. Hani PlayStation dörtten stream yaptırıp oynuyordum yani.
Hı hı.
Tamamen içeride oynamak istemememin üşengeçliği. Yatarken oynayayım diye. Bunlar keyifli şeyler eyvallah da yani bunun için konsol almadım yani. <laughs> Yani mesela Vita'yı aldığıma pişman oldum destek gelmediği için.
Ya ben hiç pişman değilim Vita'mın üç üç D S'in olduğuna. Ama burada Switch'te şöyle bir sıkıntı var. Ekran büyük.
Evet.
Yani Vita'yı atarsın cebine, çıkarsın.
Doğru.
Bunun, bunun için ayrı bir çanta taşıyor olman gerekiyor. O pratikliği yok.
Mesela o da bana hiç fark etmiyor.
Gerçekten
Çünkü ben zaten çanta taşıyan bir insan olduğum için. Bunlar tamamen kişiye göre değişen deneyimler yani.
evet evet. Aynen. Ee, işte öyle bir sıkıntısı da var Nintendo'nun. Yani zaten şey dediler, bu üç D S'in yerine geçecek yeni mobil konsolumuz demediler. Öyle bir şey yok. üç D S'e de destek vermeye devam edecekler. Buna da destek verecekler bu arada.
Normalde şöyle bir şey derdim. Derdim ki aslında bu e, elde oynanabilme olayı bence Nintendo'nun asıl vurucu hamlesi değil. Asıl vurucu hamlesini ileride duyuracaklar. Bunu sadece ilk tanıtım için koydular. Yani bakın böyle bir şey yapıyoruz, konuşulsun diye koydular diye derdim. Ama konsolun adını Switch koyunca e, bunu diyemedim.
Hı hı.
Demek ki buna yönelik mesela işte arayüzünü iyi yaparsın, donanımdan vurmaya çalışırsın falan.
Evet evet.
Nintendo direkt buradan vurmaya çalıştı oyuncuları. E, tabii haliyle oyun olunca senin sorduğun sorular çok mantıklı. Hakikaten şarjı ne kadar edecek en kritik soru mesela.
Hı hı.
Yani performansı ne olacak?
Sonra mesela şey, kartuşla çalışıyor dedim ya. Kartuşa oyun yapmak e, yani iki binler ve doksanlar için konuşuyorum. Üçüncü parti yazılımcılar için bayağı zor bir şeydi. Yani teknik tarafını bilemiyorum tabii ama açıklama da yaptılar bildiğim kadarıyla, o kadar da zor olmayacak bu sefer falan ama yine de hakikaten böyle e, Bethesda falan kartuşa oyun yapabilecek mi abi? Yani kolay değil diye biliyorum.
Vallahi altmış dört gigabaytlık micro S D kartları olduğu için artık hani ben de altmış dört gigabayttan büyük çok oyun oynamadığım için, denk gelmediğim için yaparlar herhalde diye çok düz, dünyanın en düz mantığı düşüncemi söyleyeyim yani.
otuz iki gigabayt olacağıyla ilgili bir söylenti var. Duyuru yok da.
Aa, o bir sıkıntı olabilir.
Evet.
Öyle bir şeyse yani. Çünkü hakikaten boyutlar şey. Zaten burada hepsi donanımın gücüne e, bir noktada kayıyor yani.
Hı hı.
Witcher üç mesela oradan oynayabilecek misin Witcher üçü? Skyrim oynuyorsun Definitive Edition. Witcher üçte oynayabiliyor musun? Oynayabiliyorsan şahane.
O zaman şahane. Yani ben zımbırtıyı çıkarıp böyle gidip bir kafeye çayımı söyleyip orada beş saat Witcher oynayabileceksem o zaman tamam.
Medium ayarlarda oynayayım bana yeter. O zaman Switch'i hakikaten ben de alırım yani.
<laughs>
Bak mobille alakam yok ama bu dediği fikir teoride çok güzel olduğu için pratikte hiç yapmayacak olsam bile yani yaparım gerçekten de. Hayır bir de Türkiye'de insan şey oluyor böyle çıkarıyorsun falan böyle bir anda tüm dikkatler üzerine geliyor falan. Ben Vita'yı çıkarırken bile milletin elinde beş bin liralık telefon var. Ben Vita'yı çıkarınca böyle ooo zenginsin falan. En anlamadığım muhabbet ha.
üç yüz dört yüz lira var.
<laughs> Yani hani dört yüz liraya aldım lan ben onu, senin elindeki beş bin lira. Yani en anlamadığım muhabbet. Bak nereden nereye geldim ya.
Abi benim de şey vardı böyle iki bin beşte falan böyle D S'im var benim ama böyle iğrenç bir rengi var.
Zamanında bunu anlatmazsa neyse sen söyle.
Yurt dışından geldi böyle turkuaz mavisi gibi ama böyle soluk da. Kafeye oturuyorum böyle o iğrenç mavisi şeyi çıkarıyorum böyle çilik ediyorum. Ne yapıyor lan diye bakıyor <laughs> insanlar.
<laughs> Çık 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 çık.
Çıkı çıkı.
Şu pa- şu para muhabbetinden bir şey daha söyleyeceğim.
NASA'yı mı ekliyor lan burada, acayip bir şey var ya.
Zamanında PlayStation üçte Xbox satmışım oldu. Hakikaten didindim, çalıştım, aldım ikisini de yani. Böyle o muhabbette mesela işte PlayStation üç var abi işte Xbox'la oynuyoruz, PlayStation ikisini de denedim falan filan. Oo ikisi de var.
Oo, zenginsin. Ulan kullandığın bilgisayar beş bin lira. Ne zengin lan?
<laughs>
Benim aldığım konsolları toplasam bin iki yüz lira etmiyor. Senin kullandığın bilgisayar bin beş yüz liradan aşağı değil yani. Bendeki bilgisayar yok adam akıllı yani. Hani oyunu bilgisayar çok pahalı olduğu için oyunu orada oynamaya çalışıyorum. Bir anlamadım o. Sizin arkadaşlarınız varsa yüzlerine yüzlerine vurun, anlasınlar kardeşim. Telefonun beş bin lira gelmişsin bana burada atar yapıyorsun. Sen hayırdır birader?
Abi zaten bu ekonomik sistemi ben çözemedim ya. Bir kız gider abi beş yüz lira kuaföre verir. Sen yüz lira donanıma verdiğin zaman ailen laf eder falan.
Bacılarımıza laf yok.
Yok.
<laughs>
<laughs> Estağfurullah. Yaptırın canım, yaptırın.
Yok canım ya.
Biz de parça alalım ama yani.
Oyun kültürüyle işte alış, yani oyun kültürümüz gelişmediği için veya işte lüks tüketim olarak hala vergilendirmesi bile lüks tüketim ya.
Evet.
Mesela kuaförde saç yaptırmanın lüks tüketim vergisi yok. Hani ama işte konsol almak bir lüks eğlence aracı olarak görüldüğü için bu algı var yani. Herkeste bu algı olmasa normal. Biz oyuncular hariç herhalde. <laughs> Ah ah, var mı ekleyeceğim bir şey ya?
Başka ne notlarım varmış? Ya işte çeşitli sorular var. Ne bileyim. Rahat olacak mı abi? O yanlardan çıkarıp iki kişi kullanabiliyorsun ya ekranı, şu kadarcık bir aygıt var yani.
Hı hı.
Ne bileyim nasıl olacak ya? Hakikaten D S dediğim bile daha geniş bir şeydi yani, tutabiliyordun şöyle. Bu birazcık sıkıntı olabilir diye düşündüm.
Evet. Kolu e, Gamepad'e ben çok dikkatli bakmadım. Gamepad'de anormal bir şey gördün mü?
Ya Gamepad şey ya, e, Wii U'da da vardı zaten, Wii U Pro Controller'da adı.
Biliyorum biliyorum.
Onun şeyi, e, Pro Controller'da, e, DualShock gibi şeydi.
Upgrade'si.
E, analoglar şeydi, simetrikti. Bunda Xbox'ınkine benzetmişler.
Hmm.
Sağ analoğu aşağı almışlar. Tuşlar yukarı çıkmış. Öyle bir değişiklik var. E, onun dışında hmm,
Çok da hmm, hmm, çok da böyle elzem bir şey yok galiba onun dışında. Bak bak da her şeyi net olarak gözler önüne ser. Ondan sonra biliyor sonra aa video bittikten sonra bu olmadı şu olmadı olmasın.
yani not ettiğim şeylerden o küçük şeylerin adı Joy-Con'muş. Onu söylemeyi unuttum. Nvidia Tegra teknolojisi kullanıyor ki Tegra biraz böyle versiyonları olan bir şey. Hangi versiyonu kullandığı falan açıklanmadı. Hiç teknik olarak bir bilgi yok elimizde. Mart'ta çıkıyor. Mart iki bin on yedide.
Aa evet. En önemli detaylardan biri. <laughs> Mart iki bin on yedide çıkması yani.
Yani gücünü bilmiyoruz, çözünürlüğünü bilmiyoruz, dokunmatik var mı bilmiyoruz, hafızası ne kadar olacak bilmiyoruz, bölge bö-, bölge kilidi olacak mı bilmiyoruz.
Biz niye konuşuyoruz? Hiçbir şey bilmiyormuşuz. <laughs>
Bölge kilidi de önemli bir şey bu arada.
Önemli bir şey. Artık kalmadı bölge kilidi aslında ya. Ondan da var ya bir anlatsam üç saat anlatırım şu söyleyeyim.
Keşke olsa. Abi, abi benim de ya of.
Bölge kilidinden çektiklerimizde yani.
Ama iyi, iyi kullanılsa çok iyi bir şey aslında bölge kilidi.
Bu da ayrı bir e, tartışma konusu olsun.
Sen Türkiye'ye bölge kilidi koy. Türkiye fiyatlarına göre sat. altmış dolardan değil altmış T L'den sat.
Ha öyle o mantığı düşünürsen gerçekten güzel. Öyle olmadığı için.
Asıl mantığı o olması lazım ama yapmıyorlar işte. Yani bölge kilidini koyuyorlar, yine dayıyorlar üç yüz lirayı.
Artık o yüzden bölge kilidi diye bir şey kalmadı herhalde artık yani. Ee,
Yani yine bir duyuru olmadığı için var mı yok mu kesin bir şey yapamayız.
Blu-ray'lerde falan var galiba bölge kilidi.
Yani işte Switch'te var mı yok mu henüz bilmiyoruz.
Onda bir değişiyor sanırsam.
Olmaz herhalde ya. Onun dışında işte gördüğümüz oyunları da saydık ama bir tekrar sayalım.
Bakalım.
E, Legend of Zelda Breath of the Wild zaten daha önce de duyurulmuştu. Hem Wii U'ya hem Switch'e çıkacak.
Evet.
E, N B A iki K on yedi ve Skyrim üçüncü parti desteği olarak gelecek. Bu arada Kesin getir, getireceğimiz kesin değil gibi bir şey söyledi Bethesda ama şey yani biraz yanlış anlaşıldı o. Aslında getirecekler de muhtemelen çıkış oyunlarından biri olmayacak. Öyle bir durum var.
Ha, çünkü yani adam <laughs>
Yoksa koskoca Nintendo gösterdikten sonra çıkartmazsa bayağı bir şey topa tutulur yani.
Bethesda şerefsizlik yapıyormuş böyle. Çıkartmıyorum <laughs> deyip kaçıyor.
Ee, bir tane yeni Super Mario gördük. Ee, önceki oyunlara benzemiyordu. Herhalde yeni bir Mario olacak. Galaxy üç mü olur, üç D World iki mi olur bilmiyorum.
Uzaktan bakan için çok cahil bir yorum yapacağım. Uzaktan bakan için tabii aradaki farkı anlamak güç olduğu için bilmiyorum.
Hı hı.
Sen daha hakimsin tabii.
Ee, yeni bir Mario Kart vardı. Yine bu da öncekinin upgrade'lisi, D L C'si falan mı yoksa yeni bir Mario Kart mı gelecek o da belli değil. Bir de Splatoon gösterdiler. İşte e-spora da çok önem veriyoruz falan filan filan muhabbetleri var.
Aa evet doğru.
İşte onları da zamanla göreceğiz. Splatoon da yine eskisi mi yoksa yeni upgrade'li hali mi falan o da henüz belli değil. Ee, iki bin on yedi başlarını bekliyoruz o zaman duyuruları öğrenmek için.
Aynen. Ee, öğrendikçe bir şeyler sizlerle paylaşıyor olacağız. Kendinize iyi bakın şimdi arkadaşlar. Sorularınızı, yorumlarınızı da aşağı yorum kısmına bırakabilirsiniz. Hoşçakalın. Bay bay.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.